Birinci yüzyılın ciddi bir şekilde doğruları ve hatalarıyla değerlendirilmesi. Bu doğruları esas alıp yapılan yanlışları doğrultarak yaşanabilir bir Türkiye ve ondan sonra da yeni bir dünyaya kurulmasını isterim. Şu ana kadar Cumhuriyet'in ilk yüzyılında büyük olaylar oldu. İki Cihan Harbi oldu. Birisi İkinci Cihan Harbi, ikincisi çok uzun süren bir Soğuk Savaş oldu. İmparatorluklar yıkıldı, İngiltere yok oldu, küçük bir adaya sığıştı. Sığındı. O kadar o şey oldu. Faşist idareler, Nazizm gibi geldi gitti. Bütün dünyaya 70 yıl büyük şey olan ve hatta tehdit gibi görünen ama mazlum milletlerin umudu olan Sovyetler Birliği dağıldı gitti. Bu kadar gelip gidenler olduktan sonra Türkiye serbest seçimli çok partili sisteme geçti. Ondan sonra ciddi anlamda Türkiye'de ihtilaller oldu. İhtilallere sahip çıkanlar oldu. 28 Şubat arifesinde bayağı üniversiteler çeşitli kızları sorgu sual odasına çektiler. Bunların olmaması lazım. Bunların olmadığı, sağıyla, soluyla, hanımıyla, erkeğiyle, Türküyle, Kürdüyle barışık, birbirine saygılı ve geçmişten ibret alarak yeni bir Türkiye'yi, hep onu söylüyorum. Bu yeni Türkiye yaşanabilir bir Türkiye, huzurlu bir Türkiye, karşılıklı saygılı bir Türkiye, fikirlerin zıtlaşıp kavga edeceği değil. Şu ana kadar Cumhuriyet döneminde en büyük kavgalardan birisi laisizm, sekülerizmle dini çatışmalar ortaya çıktı. Bunların yok edilmesi, laisizmin yeniden ele alınması ve bunun sonucu benim yani şafiri olarak yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve elbette yeni bir dünya, sömürüsüz, bütün dünyada sömürüsüz, insanların birbirine saygılı olduğu, Göçlerin olmadığı, memleketinde huzur içinde yaşadığı, kadınların, erkeklerin birbirine saygılı olduğu bir Türkiye isterim. Ve bunu gerçekleştirecek ben burada katılanlardan ve başta da Müslüm Bey'in ifade ettiği çok önemli hususta da vakfın kuruluş amaçları ve kapsamıyla ilgili verdiği bilgilere fevkalade değerli görüyorum. Ve bunun gerçekleşmesi için de mutlaka o çalışmaların yapılması lazım. Ama eksik bırakılan yer orada geçmişle de yüzleşmesi lazım. Mutlaka.